Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G izleyeceğiz ama oyun videosu. P U B G. P U B G'de şeyi açabiliyorum. Bekle, niye yazmıyor bu? altmış yedinci. Kill altmış yediyi izleyeceğim. Savaşa. Ananı sikiyor. Ananı sikeyim. Aha burada düşman. Aferin sana. Bu ne lan? Oha. Vay şerefsiz. Lan. Kızın canı azaldı. Kız niye kaçıyorsun oradan? Aferin. Ha, kaçmazsa demek o ateş edip de ölürmüş. Savaşıyor bir de. Lan gerizekalı, savaşmaya devam et. Ara lan düşmanı. Şunun beynini sik. Oğlum. Beyinsiz misin gerizekalı? Kahretsin. Allah kahretsin. Aferin lan sana.
Oğlum şuna bak. Benim çıktığım videoyu şimdi hani şey çekiyor ya YouTuber. Eğer e şimdi ben bunu kim atabilirim? Umarım YouCrip ve diğerleri izler. YouCrip ve diğer şey YouCrip şu YouTuber ya, o izleyebilir. O, ve diğer YouTuber'lar da benim videomu izleyebilirler. Adım götü sikiler mi oğlum? Salak ya. Lan ne yapıyorsun? Aferin lan sana. Vay şerefsiz düşman. Şerefsiz. Sıkıyor lan hala. Keşke ben de ben de P U B G oynuyorum ama savaşıyorum. Aferin lan sana. Lan birisi sana vurdu. Sık lan. Ateş et. Kafasına vur. Aferin, öldü. Buraya kafasına. Vay şerefsiz. Of ya, bu ne? Dur, adamlar sana sıkıyor. Canını doldur.
Aferin, üç kişiyi de öldür. Oğlum hayır kaldırma. Öldür sadece. Şunu da öldür. Aferin, üç kişiyi de öldürdün. Diğer kişiler de öldü. Sık lan. Lan ne biçim gülüş. <laughs> Ne gülüyorum ya savaşta. <laughs> Aa, öldü. Orada. Oğlum niye sıkmıyorsun? Aa, sık işte ya. Heh, sık öyle ya. Oğlum gerizekalı mısın? Niye oraya gidiyorsun? Eğer siz P U B G oynuyor musunuz? P U B G oynayanlar ise P U B G eğer oynuyorsanız like atıp abone olun. Ve yorumlarınıza yazın. Yorumla, yorum yazın. P U B G oynuyorsanız.
Lan. Aa! Aa! Abi ne bağırıyor? Ne ben bağırdım ya. Of anasını satayım. Bazı YouTuber'lar da ders yapmalı bir video çekiyorlar. Mesela ben YouTuber'ım ya. Bazıları da başka bir Sprunki videosu çekiyorlar. Ben Sprunki'nin videosunu onu başka zaman çekerim ya artık. Şerefsiz kapıyı kapattı. Ananı satayım. Ya sattığım beyninin. Allah seni ne yapmasın ya. Beline bak. <laughs> Aferin, aferin savaşçı sana. Savaşa. Ya lan insene. Gerizekalı insene. Bak düşmanları sıkmıyorsun.
Aa, öldü. Yaraladı lan onu. Aferin sana. Yapacak bir şey yok. Savaşta da yaralanma olur, ölme de olur. Sakat kalma da var. Kör olma olur. Mesela parmağını kaybetmeye de var. Savaş kötü bir şey. Lan salak, yapma bunu. Öldür lan şunu. Aferin lan sana. Evet. İz izlediğiniz için teşekkürler. Hadi like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.